Like Nastya.
Bu yaz alfabesi. Birlikte öğrenelim. Alfabenin ilk harfi A. Bak, A. Hadi patlatalım. Alfabenin ikinci harfi B. B, balon. Sonraki C. Kedi. Ben de istiyorum. D. Köpek. Bir sonraki harf E. Fil. Harika. Sıradaki F. Bak bu ne? F. Kıpır kıpır oyuncaklar. Evet. Sıradaki G. Wow! Gitar. You can stop, you can run, you can turn the place upside down. You can stop, you can run, singing la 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 la. <gasps> Çok sıcak. Oh, çok sıcak. Oh, şapkalar. Şapkalar. Bir sonraki I. Dondurma gemisi. Dondurma. <gasps> Gerçek dondurma.
Yummy.
J.
İp atlama. Ben de istiyorum. Hayır, o benim, üzgünüm. Ver bana, ben de istiyorum. Hayır. Tamam, biliyorum. Sırayla oynarız. Evet. Sıra sende. Evet. K. K. O.
Oh hayır.
Uh-oh. O. K. Büyük anne. Size yardım edeceğiz. Güle güle.
Hoşça kalın.
L. Bu Nastya logosu gibi. M. Oo, maske. Evet. Güvende olun çocuklar. N. N. Nastya. Yatak seti. Hadi bakalım. Evet. O. Ahtapot. Ne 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 ne.
Benim.
Baba. P. Pop It. Hadi oynayalım. 1, 2, 3, başla. Evet. Q. O. Biz kraliçeyiz. R. Bak gökkuşağı. S. Slime.
T. Oyuncak. Oho. Ew. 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 Ooh. <gasps> Unicorn. Hoşça kal. Hoşça kal. V. Ses. Sesime bak. Aa, aa, sesime bak. Seni bulacağım. Oh. Ben bir canavarım. Ha ha ha. W. W. Rüzgar gülü. Ananas. Karpuz. X. Ksilofon. Y. Yummy. <gasps> Nefis. Oo, nefis. Çok leziz. Z patladı. <gasps> Zebra Z'yi patlattı. Ne oldu? Yemek istiyorum. Oo, tamam, hadi yemek var. Evet. Güle güle.
Next video.
Ha. Ya ha ha. Ha. Onda Pop It var. Bana ver, bana ver, bana ver, bana ver.
Üzgünüm kızlar, bugün değil.
Hadi patlatalım.
Bu ses de ne? Bu da ne? Durun. Lütfen şunu yapmayı bırakın. Tamam peki. Alın bakalım.
Yaşasın. Teşekkürler.
Rica ederim.
Uh-oh.
Oy oy oy.
Uh-oh. Aha!
Çok üzgünüz.
Tamam, sorun değil. Ben yenisini alırım.
Evet.
Oo, üzgünüm. Param yok.
Merak etme, bende var. Bende de var.
Çok iyi. Alo, Pop It alabilir miyim?
Evet.
Hey çocuklar.
Oo.
Hadi bakalım.
Çikolata Pop-It.
Çikolata Pop-It.
Nefis. Pop-It, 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 Pop-It. Çilek. Benim için, benim için. Teşekkür ederim. Havuç.
Benim, benim, benim. Oo, çok güzel.
Ananas mı? Benim için, benim için. 1, 2, 3, başla.
Ben bitirdim.
Yaptım, bitti. Teşekkür ederim. Sağlıklı. Nefis.
Bir sürü vitamin.
Pop-it, Pop-it, Pop-it. Bu buzdan Pop-it.
Bakın İçinde. Buzu çıkarmalıyız.
Evet. Pop it, pop it, pop it. Wow. Çok büyük. Çok büyük. Hala çok büyük. Oo baba. Ah, hadi hadi. Baba.
Baba, baba.
Bu senin için.
Vay!
Hadi patlatalım.
Hadi onu patlatalım. Patlat.
Next video.
Bir bilim adamı olmak istiyorum. Hadi bir slime yapalım. Parlayacak. Ha, çalışmadı. Bir volkan yapalım. Bu işe yaramıyor.
La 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 la. Ha? Sana ne oldu?
Bir bilim adamı olamayacağım.
Sen iyi bir bilim adamı olabilirsin. Sadece öğrenmen gereken şeyler var. İşte bir numaralı kural. Her zaman talimatları izleyin.
Bir bardak suya, boyaya, ayçiçek yağına, çözünür C vitamini gibi bir tablete ihtiyacımız var. İstediğiniz renge getirmek için suya boya ekleyin. Farklı renklerle deney yapabilir, başka bir bardak veya şişe alabilir ve yarıya kadar yağla doldurabilirsiniz. Hazırlanan renkli suyu yavaş yavaş yağa dökün ve dibe nasıl yerleştiğini izleyin. Bunun nedeni suyun yağdan daha ağır olması ve bu yüzden karışmamasıdır. Son olarak efervesan bir tablet atın ve bir lav gösterisinde büyüyen kabarcıkları yükselten gazın yayılmasını izleyin. Evet, çalışıyor. <laughs>
Ve ikinci kural.
Fizik öğrenin.
Bu Orbeez. Ha? İçinde ne var peki? İçinde ne olduğunu göremiyorum.
Bak, bunun adı sihir.
Bu deney için şeffaf bir kaba Orbeez toplarına, suya ve içine gizleyeceğimiz bir oyuncağa ihtiyacımız olacak. Wow! Bir kap hazırlayın, içine bir oyuncak koyun. Oyuncağın görülmemesi için hazır Orbeez toplarıyla doldurun. Wow! Sonra oraya su dökün ve oyuncağınızı içeride göreceksiniz. Bunun nedeni topların %95 oranında su olmasıdır. Bu numarayı arkadaşlarınıza ve ailenize gösterin. Wow! Bir daha yapalım.
Tamam.
Bu deney için plastik bir torbayı suyla doldurun ve bağlayın. Ardından torbayı keskin kalemlerle delin ve suyun hiç dışarı akmadığından emin olun. Deneyebilir miyim?
Evet.
Bunun nedeni torbanın çok elastik olması, torbayı deldiğinizde küçük bir delik oluşması ve torbanın kaleme sıkıca oturması ve suyun dışarı akmasını önlemesidir.
Ve üçüncü kural. Yaratıcı olun, fikirler bulun. Hazır mısın?
Evet! Wow, sihirli!
<laughs>
Bana da öğretir misin?
Tamam.
Peçeteler, keçeli kalemler ve az miktarda su içeren bir tabak alın. Resmi peçetenin üst katmanına çizin ve alt katmanı istediğiniz renklerle boyayın. Ardından çizimi suya batırın ve büyülü bir etki harekete geçirin.
Güzel iş.
Wow! Islak bir peçete boyayı her iki katmandan da emecektir. Ve çiziminizi en iyi şekilde göreceksiniz. Bu numarayla arkadaşlarınızı şaşırtın.
Ve şimdi kural 4. Kimya öğrenin. Ancak yetişkinler tarafından gözlemlenmedikçe tehlikeli deneyler yapmayın.
Güle güle.
Güle güle. Hoşça kalın.
Next video.
Ah. Ah. Bugün benim doğum günüm. <laughs> Bakalım hediyelerim nerede? Benim için hediye hazırlıyor. Ha? Ah. <laughs>
Merhaba baba.
Merhaba. Hı? Hmm.
Oo, selam.
Hmm.
Güle güle. İyi bir partiydi ve çok havalıydı. Güle güle.
Hmm. Hediye benim için. Evet.
Yum yum. Yum. Bu senin için. Yum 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 yum.
Ha?
Mutlu yıllar sevimli kedi. Oh, miau.
Hmm. Ha.
Baba baba.
Vay, teşekkürler. O benim.
Hayır.
Benim.
Hayır.
Benim.
Bu annem için. Hı.
Aa. Hmm.
Baba ne oldu?
<laughs> Bugün benim doğum günüm ve kimse bana hediye almadı.
Doğum günü mü? Kontrol edelim.
Bugün çarşamba. Bugün senin doğum günün değil. Doğum günün yarın.
Aa!
Hadi uyu baba.
Tamam. Ah, bugün benim doğum günüm.
Doğum günün kutlu olsun baba.
Teşekkür ederim.
Next video. Baba, baba. Çok sıkıldım. Bir erkek kardeş ya da kız kardeş istiyorum.
Hı?
Katya'da Maxim var. Adrian'da Evelyn. Arla'nın Martin. Ama ben yalnızım. Bu gerçek bir bebek değil.
Evet, bu alışman için.
Tamam. Rosie. Bir zamanlar bir kedi ve bir bebek vardı. Ve bir keresinde kedi gitmişti. Bebek nerede? Bebeğim, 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 bebeğim. Burada değil. Orası bebekler için çok tehlikeli. Bekle, bekle. Bebeğim benim. Bebeğim. Benim bebeğim nerede? Bebeğim.
Bebeğim. Elbiseleri kirli. Yıkayacağım. Şimdi yürüyüş zamanı. Bebeğim. Yoğurt iyi gelecektir.
Nastya, bebekle çalışmalarınız nasıl gidiyor? Ne düşünüyorsunuz çocuklar? Sizce o iyi bir bakıcı mı?